E Burak Bulut Elazığ'da mezun diyorlar.
Canolar ne haber?
Yalan mı söylüyorlar? Bulaşık makinem hala yapılmadı. Çok üzgünüm.
Yeni şarkı var mı Eda'yı? Yok, Eda beni kullandı bir paçavra gibi bir kenara.
Ya böyle deme zaten. <laughs> Yer arıyorlar onu demek bekliyorlar. Kullandırmasaydın sen de kendini. <laughs>
Ya Eda Hanım bizde bir daha düet yapar mı ya?
Yapamam arkadaşlar.
Cano ikiler. Evet, Cano iki var. Abi nasılsın, iyi misin? Nasılsın? Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba merhaba, ne haber Kezban?
Burak abi siz arkadaş mı sev?
Arkadaşız arkadaşlar. Gerçekten.
Sevgili sevgili.
Saçma saçma konuşmazsan lütfen. Böyle diyorsun bak ben yalnız geberip gideceğim.
Aa, bana demedin mi sevgiliyiz falan diyelim, prim yapalım bunu. <laughs>
<laughs> Bak öldürürüm. Ben öyle bir şey demedim. Dedim ki açıklama yap, arkadaş olduğumuzu söyle, kısmetim kapanmasın daha fazla dedim.
Şimdi ben sev olur musunuz? Sevgili mi? Edoş. Paşam der misin lütfen? Paşam. Ben inke... Bak.
<laughs>
Dur yapacağım. Bunu yapacağım.
Dur soruyu da oku. Eda ile sevgilisiniz, niye inkar ediyorsun?
Arkadaşlar bak şuna bir açıklık getirelim. Ben sevdiğim kişiyi kişiyi saklayacak bir adam mıyım? Bak Eda benim.
<laughs> Evet öyle bir adamsın.
Bir dakika dur, olmadı, bir daha yapacağım. Bakın arkadaşlar. Eda benim canım.
Bacım.
Diyor canım dedim orada ben ama. Bacım demedim, canım dedim.
Niye bacın değil miyim?
Oradaki videodan bahsediyoruz ya orada.
Ha tamam.
Eda benim canım.
Ama yeter artık ya.
Ama yeter artık, yapmayın.
Öyle değil bak, ben şimdi yapacağım onun doğrusunu. Ben ezberledim çünkü onu o kadar çok izledim ki. Eda ile sevgilisiniz, niye saklıyorsunuz? Böyle bir gülüş vardı orada bak. Öyle oluyor ağzım. Ya arkadaşlar. Sizce ben Yanında olduğum kişiyi yaptı, yanında olduğum kişiyi saklayacak bir adam mıyım ya? Ya ben böyle bir adam mıyım ya? Bakın Eda benim canım. Ama yeter artık ya. <laughs> Yeter artık ya. <laughs> Aynısını yaptım bak. Bu kaydı bulun, birleştirin. Aynısını yaptım.
Hayır, Kurtuluş daha iyisini yapıyor ama.
Evet.
Kurtuluş aynısını birebir ağız hareketini de aynısını yapmış.
Sizce ben. <laughs> Sizce ben. Bir şeylerimi saklayacak bir kadın mıyım ya? Bakın.
Burak benim.
Bakın Burak benim canım. <laughs> Ama yeter artık ya. Hayır sen söylersin diyorlar. Vallahi doğru söylüyorlar bak. Ben söylerim.
Bana diyorlar. Beni gördükleri için bana söylüyorlar.
Hayır. Sizce arkadaşlar ben söyler miyim söylemez miyim? Tanıyorsunuz beni artık bugüne kadar. Evet, Burak sayesinde ünlü oldum. Oh kudur.
Elimi öp.
Kudur. Sağ olsun. Allah razı olsun abi, sağ ol. Evet. altı yıldır Burak var çünkü hayatımda, altı yıldır ünlüyüm ben işte. Elazığ'dan destek oluyordu o zaman da bana.
Tabii canım.
<laughs>
Elazığ'da İsmet Paşa'nın orada.
Bak herkes ne yazıyor? Eda söyler yazıyor. Görüyor musun? Peki bu adam, bu adam saklayacak bir adam.
El...
Ay abi aç mısın? Sana güzel yemek yiyeyim.
Abi gel yemek yapalım gel.
Gel. Gel abi yemek yapalım sana.
Ne de olsa bizim evimiz değil. Hani derler ya, en iyi tekne arkadaşının teknesi.
Sen söyle, sen söyle.
Neyi?
Bak. Bak Burak söylemez diyorlar, gördün mü?
Tabii canım.
Bakalım hangimizin sözüne daha çok güveniyorlarmış, gördün mü? Bana. Çünkü ben onlara yalan söylemem.
Ben yalancı mıyım?
Evet.
Arkadaşlar vallahi size yanlış lanse ettiriyor ya. Ben öyle bir insan değilim. Bulaşıkları şu an bana itelemek için işte yok sen yalancısın sen falan filan. Yerimiz biz bunlardan. Elazığlıyız lan biz.